Herkese merhabalar. Ben Bilge. Arkadaşlar videonun başlığından da anlayacağınız üzere kolay sorulardan zor sorulara doğru sizlerle belirli integralli değişken değiştirme ile alakalı sorular çözeceğiz. Ne yapalım o zaman? Bir an önce başlayalım. Şimdi ilk önce kalemimin rengini değiştirdim. Bir de şurada bir silme cihazımızla, yani silgimizle böyle bir değişiklik yapacağız. Sorumuzda da minik bir düzenlememiz var. 5 olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar bize böyle bir soru tarzı her zaman gelecek. Peki biz böyle soruları nasıl çözeceğiz? Şimdi arkadaşlar değişken değiştirme yapacağız. Bu videoya geldiyseniz zaten bu video hakkında hani iyi kötü fikriniz vardır. Ancak ben şöyle bir uyarıda bulunacağım. Eğer sizin integralin konu kısmında bir eksiğiniz varsa lütfen bunu bana yorumlarda bir şekilde belli edin ve ben de size bir video çekeyim, bir konu anlatımı ve soru tarzı şeklinde. Hani bunu da söylemiş oldum ki sizler de beni anlayın arkadaşlar. Ben de sınava hazırlanıyorum. Ben de mezunum. O nedenle de sizler bana eksiğinizi söylemeden sizlere direkt olarak bir konu anlatımı yaparsam ve bunun size bir faydası olmazsa benim zamanım gitmiş olur. Eğer zaman ayıracaksam sizler için bir faydası olmuş olması gerekiyor. Ben bu şekilde düşünüyorum. O zaman gelin başlayalım. İlk önce bu tür soruları çözerken nasıl bir düşünme yöntemine başvuracağız? Ben bununla ilgili kısa bir şeyler söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir ifade verilmiş, tamam mı? Ben diyorum ki biz integralde işlemler yaparken böyle nasıl desem kök içerisinde işlem yapmıyorduk. Hemen diyoruz ki x eksi 2 u kare olsun ki biz u'nun karesini aldığımızda şuralar gitsin ve cevabımız u olarak gelsin. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Tamam mı? Bakın buranın mantığı. Şimdi yeni bir şey yaratacağız baştan. X yerine burada 3 yazmıştınız. Burada yazalım. U kare 1 geldi. U buradan ya 1, eksi 1 ya da artı 1 gelecek. Ancak siz x yerine eksi 1 yazarsanız bakın burası negatif olur. O nedenle 1 koyduk. Sonra x yerine 2 yazdık ve u buradan 0 geldi. Sonra şu ifadem artık u olmuştu ve bir de şöyle bir işlem yapıyoruz. Buranın her iki tarafında türevini alacağız. Bakın öndeki katsayı 1, direkt olarak dx geliyor. Bunu da türevini alalım. 2'yi öne düşürüyoruz. U'nun katsayısını biraz azaltıyoruz. Yanına da du koyuyoruz. 2 çarpı u çarpı bakın dx yerine de 2 çarpı u çarpı du, yani 2u kare du. Bakın yeni bir fonksiyon yarattık baştan sona, değil mi? Şuranın integralini alalım hemen. U2 baş katsayımız kalıyor. Üstünü bir büyütüyoruz ve büyüttüğümüz değere de bölüyoruz. Şimdi 1 yazıyorum. 2 bölü 3. Aşağıdaki değeri u yerine yazıyorum 0. Doğru cevabım 2 bölü 3'tür arkadaşlar. Hemen aşağıdaki soruya geliyoruz. Şimdi hemen burada şurada bir değişken değiştirme yapacağım. Neden? Çünkü bakın iki soru arasında buralarda fark var. Tamam mı arkadaşlar?
Diyorum ki 2x artı 1 eşittir u olursa. Buranın türevini alalım. 2 çarpı dx eşittir. Bunun katsayısı 1 direkt olarak du'ya denk gelecek. Dx ise du bölü 2 olarak yazılır. Bakın. X yerine 5 yazıyorum. Burada 5 yazarsanız u değerim ne gelecek? 11 gelecek. X yerine 2 yazarsam bakın burada 4, 5. X değerim 5 gelecek. Çarpı şu ifade için fu çarpı ve dx için de du bölü 2 yazacağım. Ben buradaki 2'yi siliyorum. Baş katsayısını şu şekilde 1 bölü 2 olarak atıyorum. Aynısı. Bakın buradaki adam 10'a eşitmiş. Şuradaki adamın yarısı değil mi? Bakın aynı şey bunlar. Buraya 11 demiş. Bakın önünde sadece 1 bölü 2 katsayısı var. Yani her taraf 2 ile çarparsam fu çarpı şu şekilde 11, 5 du neye eşit oldu? 22'ye eşit oldu. Tamam, u'ları da artık x ile değiştirin. Ne olacak ki? Bakın cevabımız ne geldi? 20 olarak geldi. Yeni bir soru yazıyorum ve tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, bir soru daha yazdım. Hadi gelin birlikte değerlendirelim. Bakın iki soruda yine şuralarda değişiklik var, görüyor musunuz? O zaman değişken değiştirmeyi yapacağımız yer çok bariz. Bunu bize zaten söylemişler. X artı, bakın şurası için x artı 1 eşittir u ise buranın türevini alıyorum. Direkt olarak dx geldi çünkü katsayım 1'de eşittir du. Bakın arkadaşlar, x artı 1'e u dedim. Burada x yerine 3 derseniz sizin u değeriniz yukarıda 4 olacak. Aşağıya siz 0 yazmışsınız. Bunu buraya yazarsak da 1 gelecek. Sonra f u olarak geldi. Çarpı du eşittir 30. Bakın bunu bu şekilde ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Şimdi aşağıdaki soruya aşağıdaki soruyla ilgileneceğim. Ben bir de bu soru için bir değişken değiştirme yapayım. 3x artı 1 eşittir m olsun. Buranın türevini alıyorum. 3 çarpı dx eşittir dm. Şimdi siz 1 yazarsanız x yerine 5 gelmez mi? M, 4 gelmez mi m değeri? Evet. 0 yazarsanız yine 1 gelir. Fm çarpı bakın dx eşittir dm bölü 3'müş. Dm bölü 3 şeklinde yazdık. Şimdi ben size diyorum ki şuradaki 3'ü silsem direkt 1 bölü 3 olarak getirsem hiçbir değişiklik olmaz. Ve az önce şurada bulduğum adamla burada bulduğum adam aynı. Sadece m değil de u yazsanız artık içeride çünkü 2m artı şeklinde bir ifade yok. Hepsinin katsayıları eşit. Bunun aslında aynısı. Şuraya 30 yazıyorsunuz. Bir de 1 bölü 3 vardı. Buradan da cevabını 10 olarak buluyoruz. Anlatabildim mi? Hadi gelin bir soru daha yazalım. Onu da çözelim.
Evet arkadaşlar, hemen bir soru daha yazıp geldik. Şimdi bakın adam bize burada böyle bir değer vermiş. Doğru mudur? Tamam. Ben diyorum ki hemen bu bize verilenle direkt bir iş yapmayalım. Biraz bekleyelim. Öncelikle burada neye dikkat ettim? Bakın fx dx bizim her zaman alışık olduğumuz türden. Ancak burada bir tuhaflık var. Bakın x kare artı 1 demiş. Ben diyorum ki hemen şurada bir değişken değiştirme yapsak. X kare artı 1 eşittir u ise buranın türevini alalım. 2x çarpı ne cinsinden türevini aldım? X yani dx. Katsayımız 1, burası da du geldi. Dx eşittir du bölü 2 çarpı x. Bunu bulduk. Sonra devam ediyorum. Şimdi x kare artı 1 eşittir u ise x yerine 3 yazdığımız 3'ün karesi artı 1'den burası 10. 1 yazdığımda da 2 geldi. Sonra içeriye yazıyorum x çarpı fu çarpı dx yerine de du bölü 2 çarpı x yazdım. Bu şekilde bulmuştuk. Bakın x'ler gitti. Buradaki 2'yi yine siliyorum. Başına 1 bölü 2 katsayısı olarak yazıyorum. Arkadaşlar bu artık yukarıdakiyle aynı değil mi? Bakın yukarıdakinin aynısı. Şuradaki adam 12'ymiş. Burası da 12. Yanınızda da 1 bölü 2 katsayınız vardı. Bizim doğru cevabımız da artı 6 şeklinde bulunacak. Bir soru daha çözelim. Evet arkadaşlar, yeni sorumuzu da yazdık. Şimdi gelin çözümlerini de birlikte yapalım. Ben diyorum ki yine soruda bir tuhaflık sezdim. Hemen içerisi benim alışmadığım bir türden ve diyorum ki yukarıdaki kısımdan işe başlayalım arkadaşlar. Kalemimin rengini de şuradan değiştireyim. Siyah aldık. Evet. Şimdi arkadaşlar 3x artı 1 eşittir u ise buranın türevini alıyoruz. 3 çarpı dx eşittir du. Dx buradan ne geldi? Du bölü 3 geldi. Şimdi x yerine 3 yazarsanız bakın 9 burası, üstüne 1 ekliyorsunuz 10. Yani şurası fu oldu. Şuraya 10 geldi. X yerine 1 yazıyorum. 3. Bir tane ekledim, 4 geldi. Tamam mı? Sonra fu yazdım. Dx yerine de du bölü 3. Tamam mı? Ve bu ifadeye a dedik. Bu bir kalsın. Aşağıdaki ifadeye bakıyorum. 2x eşittir m olsun. Buranın türevini alıyorum. 2 çarpı dx, buranın sağ tarafın türevini alıyorum. Dm. Dx buradan ne geldi? Dm bölü 2. Şimdi x yerine 5 yazarsanız m değeri 10 gelir. X yerine 2 yazarsanız m değeri 4 gelir. Fm çarpı dx yerine de dm bölü 2 ve buna da b'yi eşitledik. Ben sizlere diyorum ki yukarıdaki ile aşağıdaki arasında bakın artık içerisi birbirinin çok benzer oldu. Ben buralara da UU diyebilirim. Bir şey değişmez.
Tamam mı? Bakın 4'ten 10'a doğru gitmiş. Ben burada ne diyeceğim size? Şimdi bu 3'ü silsem, şunun katsayısını 1 bölü 3 olarak eklesem, şu ifadenin değerini bulmak için bunu da karşı tarafa atsam 3 A olarak gelir. Tamam mı? Yani aslında bu katsayısı da 1 bölü 2 şeklindeydi ve burası 3A'ydı. 3A bölü 2 B ise A'yı yazdım. B yerine de 3A bölü 2 yazdım. Bakın 2 buraya gitti. 2A bölü 3A. Bunlar da gitti. Cevabımız 2 bölü 3 olarak kaldı arkadaşlar. Son sorumuzu da çözeceğiz. Ve geldik günün en efsane sorusuna. Şimdi arkadaşlar az önce çözdüğüm bazı sorularda bir şeyi fark etmenizi istedim. Pardon, şu anda baktım aslında çok öyle bir örnek çözmemişim. Neyse ben söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bizlere şu türden bir ifade verildiğinde bizler derecesi büyük olan da bir değişken değiştirme yapmalıyızdır. Tamam mı? Mesela fx eşittir u olsun. Buranın türevini alalım. F türev x eşit çarpı dx eşittir du olur arkadaşlar. Ardından da dx için de du bölü f türev x olur, tamam mı? Şimdi bakın biz fx eşittir u dedik ya, f3 burada 2 olarak verilmiş arkadaşlar. Şuraya 2 diyorum. Sonra x yerine 0 yazarsam gerçekten bakın buradan da aşağısı 0 geldim. Sonra u çarpı, bakın u çarpı f türev x için de du bölü f türev x çarpı yanında f türev x'i vardı. Buralar gitmiş oldu. Ve bize bunun cevabını soruyor adam. Biz bununla ilgili desek ki sizlere kalemimizi bir tık büyütelim. Bakın elimizde u var ya, üstünü bir büyütüyorum, aşağısını ekliyorum. 2 yazdım. 2 kere 2 4 bölü 2 2 eksi 0'dan doğru cevabımız 2 olarak geldi. Bu da son soruydu. Lütfen arkadaşlar gördüğünüzde derecesi büyük olan da değişken değiştirme uyguluyorsunuz. Bugünkü video bu kadardı. Beni desteklemek için yorum yapıp kanala abone olup üstüne bir de videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum.